Öğrendi bir şunu vurmayı kim öğretti lan buna?
Ne bileyim ya.
Kardeş bu ışık tutun amına.
Kardeş Ebo bile vlog çekiyor oğlum. Oğlum.
Çocuk bak her yerim yağ oldu zaten.
Oraya tut lan ışığı.
Muaz kardeşine versene o tutsun.
Kardeş ellerim çok yağlı.
Görükmüyor ki.
Kardeş bu ışık tut bakayım ya bana.
Işık tut.
Gene Furkan gel lan.
Dur kardeşim ya.
Bir tane rakı içiyorlar da yuvarlak.
Aa bak.
<laughs>
Onlar gibi çayı, çayı içerken Furkan yuvarladı.
Furkan'ın müzik açtı. Kozan daha açtı, Kozan daha.
Şarjım yok, şarjım.
Kozan daha aç, benim canımı sıkma bak.
Şarjım yok.
Bu ne var lan?
Ver.
Vlog çekiyor.
Kardeş. Köfteler süzülüyor orada. Bunlar yamaçtan uçacak.
Emin de ne şöyle ne kaşık oynadık lan.
<laughs> Oynayamadı ki.
Oynadık kardeşim. Biz olmasak o gün var ya.
Kimse oynamazdı.
Yarak gibi de oyun amına koyayım.
Şuraya da bir ışık tutun. Bu da asker kaçağı.
Oğlum amına koyayım her taraf yağ yap.
Bir daha ışık tut.
Bakayım. Kardeş.
Rafık ışık tut.
Işık tut Rafık.
Fırla, fırla.
Enes ışık tut oğlum, belediye ışığını.
Ben de tamam.
Teşekkürlerimizi ilet.
Evet. Asker kaçağı. Oğlum çok güzel görünüyor lan.
Kesene bereket kardeşim.
Götünü.
Kardeş sen gözükmüyorsun. Şöyle çevir az daha. Ha.
He.
Biraz da şöyle çevir.
Kardeşim kes. Kardeşim kesene bereket.
Ah.
Ha.
Kardeşim kesene bereket. Geçmişlerimizin canına versin.
Abi teşekkür ederim.
Allah razı olsun dayı. Bak o da orada et yakıyor.
Abi olmasa biz bugün var ya fıstık.
<laughs>
<laughs> Ne yemek yiyebilirdik ne bir şey.
Abi biraz daha dur, çay demleyelim.
Semih Ustam.
Buyur yarra.
<laughs> Semih Ustam bize coşkun haplar ellerinden bir tane az pişmiş.
Sana seni özel siparişinden getiriyorum.
Ustaya götten.
Seni
Alayı alayını kökten kralını götten.
<laughs> Aynen kardeşim.
Semih'in özel siparişlerini getiriyorum sana, bekle.
Aynen öyle kanki.
Artı bin promil amına koyayım.
<laughs>
Oğlum burada o kadar karton varken niye kesin karton?
<laughs> Al.
Şuraya hazırlayın. Buraya şimdi şu ızgaraya koyup çay yapacağız. Gençler burası sizde.
Oğlum bizden harbi vlog şey olurmuş lan.
Burası sizde gençler.
<laughs> Ortama bak amına koyayım.
Bur ben şuraya bir ışık alayım.
Şey gibi oluruz ama hani o bir tane çocuk var ya Dubai'ye falan gidiyor.
Işığı buraya tutma, şuraya tut.
Gençler bak şu çalıları temizleyin.
Onun gibi olur.
Burası güzel bir ortam olsun. Kömürü buraya döküp şu ızgaranın üstünde çay demleyelim.
Ama ne demlemiz de çay üstüne.
Şunu al kardeşim. Tut ışık tut.
Oğlum bir avuç ateş var.
Eren gençlere bir önderlik yap. Oğlum bura hala sıcak lan.
Ustam nasıl şu an etler?
Kardeşim çok güzel bir şey, çok güzel bir şey.
Bura hala sıcak ha. Bura hala sıcak lan.
Tamam elemeyelim de yanar o.
Oğlum videoyu flashla çeksene sen.
Öyle kolay kolay sönmez değil mi Semih?
Hakikaten oğlum kafamı
Aynen benim yaktığım öyle kolay
<laughs>
sikiyor.
kolay.
Salak mısın amına koyayım? Milletten flash istiyor. Bak şu çöpleri temizleyin. Oğlum bu, burası hala sıcak ha.
Bir tane.
Ben dedim benim yaktığım ateş sönmez.
İyi iyi. Ustam nasıl etler?
Etler var ya mükemmel pişiyor kardeşim bak.
Aslan kardeşim benim.
Gençler bundan sonra taşak kebabı yapacağız.
<laughs> Abone olmayı unutmayın de.
Sırada.
Gel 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 gel.
Oğlum elinle al ver lan. Eren şunlara bir önderlik yap.
Lan sıcak sıcak.
Ha sıcak mı?
Sıcak sıcak.
<laughs> Az önce kendi sıcak diyor.
Al o zaman. Çek bakalım kankam.
İyi ki maşamız var ha. Oğlum lan lan.
Kardeşim ne
Açıl açıl.
Lan çek.
Ama ne pişiyor lan baba.
Of.
Rafım ortadaki onu yer değiştiriver. Dur aman düşme.
Semih amına koyayım on beş dakikadır köfte pişiriyor.
Dur dur. Büyük asılıyor lan.
Eren baba çek baba.
Dayılar.
Oğlum buranın közü hala yanıyor lan bak.
Yerle babayı.
Ben dedim abi, ben dedim.
Ya bırak.
Benim yaktığım ateş sönmez.
<laughs> Kaç saatte yaktın?
Bak bak kardeşim, emekçi adamız bu, ellerimizi öyle mağale.
<laughs> Ayak <laughs> terliğe bak ananı sikeyim.
Eren bunu paylaştı.
YouTube açacağım valla.
Ebo sen mi biz mi yaz?
Ebo sen dua et biz vlog çekmiyoruz ya.
<laughs> Vallahi değil mi kardeş?
Eren bizim çılgınlık ne biçimden biz ne çılgın adamız lan. Ebo
Bakayım köfteye be. Tut bakayım.
Ebo. Ay, Ebo muydu lan adamın adı neydi?
Ebo Ebo. Oğlum ateş gitmiş ama yerle bile.
İbrahim Tilaver.
Tilaver. Sen bunları yapabiliyorsan gel kardeş bak.
Çek bir çek bir çek bir çek bir çek.
Nazar boncuğu gibi.
Oğlum ateş yağdan sönmüş yemin ediyorum bak.
Her türlü ortamda adam var görüyor musun?
Biz bu ateşte çay demleyemeyiz, boşuna heveslenmeyin.
Kardeş tamam bırak.
Ano getirin abi.
Şu oraya koy şuraya.
Yok lan şuna dök.
Ha oraya da olur. Okey onu onu.
Bunun altı da sıcak.
Uf ustam.
Dur kardeşim şimdi.
Ano çekilin le.
Furkan.
Semih sakın dışarı dökme.
Reklam böyle çekilir.
Benim kardeşim benim.
Oğlum kamera kamera iyi çekiyormuş lan.
Bir de ustayı çek, bir de ustayı çek. Ate ateş usta.
Kaynar mı bunda bilmiyorum.
Çek, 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 çek.
Burada da ne çay demleriz ama maşallah ateşimiz bir avuç ateş var.
Baba şunu aç baba bir.
Baba şunu aç baba bir.
Orayı biraz daha yükseltmek lazım burada.
Abi bak sikerim bak ha.
<laughs> Ha biliyorsun en güzel yere. Lan çek su geliyor lan.
Babam koyuyor bir. Ano yamuk le.
Çekme lan ayı.
<laughs> YouTube açacağım amına koyayım.
Kardeş bir saniye.
Ebo sen çay demleyebiliyor musun kardeş?
Kardeş bir susan mı?
<laughs>
Bu var ya sabah kadın önce bir şey olur amına koyayım.
Test. <laughs>
Oğlum şuraya bir ışık tut, yanıyor mu? Ne oluyor?
Test.
Beyler su kaynamaya başladı. <laughs>
<laughs> Emmoğlu.
Çay arabada.
Testo Taylan var ya.
Ben gideceğim ya mont almaya.
Testo'nun şeyi var ya kameraman.
Ha.
Aynı öyle çekiyorum amına koyayım.
Şöyle aptal otizmli gibi açılardan çek.
Benim kim açtı benim götümü? Benim götüm biri açtı.
Kardeş dur kaldırayım ben onu.
Kaldır kardeşim ciddiyim bak ama sikerim belanı.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ulan gençler lan.
Allah Allah.
Ulan ben düşecekti vallahi.
Oğlum köfte soğudu lan.
Oğlum.
Eren şuraya bir üfle bakayım lan.
Ya aman Allah Allah.
Eren üfle lan.
Pürmüz.
Semih dur da Eren bir üflesin. Vantilatör gibi bir yeri var amına koyayım ya.
Şu maşa nerede maşa? Versene kardeş maşa.
Çek. Al oğlum sıcak ya.
Dur bekle şunu bir deşeyim.
Yanıyor emmoğlu. Deş bakalım.
Eren amını deştiğim gibi deşiyorum.
Dur lan yakacağım. <laughs> Su ısındı.
Tamam Semih. Tamam Semih tamam.
Köfte nerede baba? Çöke ya. Acıktık ya.
Gençler ikişer bayım alın bayım hadi.
Furkan'ın yiyişini çekeceğim. Nerede?
Çek içini çek hiçbir.
Ben sana dedim kardeş.
Gayet iyi.
Ba Işığı kapatan da öyle yiyelim. <laughs>
Anam.
İçine bak bakayım kardeş.
Oğlum yemin ediyorum çiğ lan. Isırdım da baksana kan geliyor.
Köşe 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 ortadan ye.
<laughs>
Tam düşmüş.
At aşağı at.
Furkan tut.
<laughs> Atıl kurt.
Hadi oğlum itler yesin sevaba girelim.
Senin gibi biraz bir şey.
Furkan gibi itler yer onu gece.
Yok lan.
Bu da köşe.
Sem Ustam ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi on numara mal abi.
<laughs> Gözleri de şaşı yap.
Bir de şunun içine gö ışık tut bakayım.
Belli kardeşim.
Tamam bu yenir.
Oh.
Anne kıtır kıtır geliyor vallahi böyle.
Daimi müşteri.
İtler de yiyor işte. <laughs>
Kola yok mu oğlum, kola kola.
Kola bitti kardeş.
Bitirdiniz ya.
Üç litre kola aldık oğlum, sikerim vallahi. Vallahi şurada kola aldık.
Hakikaten küçük kola nerede?
Bitti oğlum, küçüğü sabah gelince içtik.
Oruç değil misiniz oğlum siz?
Allah sizler.
Şunları işte.
İki bardak içtim ama.
Ben bir bardak içtim ama. Oğlum tam iftarlak döktüm ben, bardaklar iç, içildi. Daha çitlerimiz var arkadaşlar.
Am suyu yok mu ya?
Ananas suyundan mı içtiniz ya?
Ünal Baba bir kola istesene. <laughs>
Kimin yerime?
Eren sikeceğim telefon hafızası doldu amına koyayım ya.
Oğlum köfteyi yemiyorsunuz mu kaldı?
Onda yedi dakika olmuş.
Burada kola var, yarım kola var.
Yiyin lan yiyin.
Yok.
Ben yedim.
Aç am.
O şey lan senin senin kolan orada duruyor.
<laughs>
O küçük kola senin.
Ne benim olacak oğlum?
Senin lan senin.
Senin lan senin. Ben
Harbi bu arada senin bu.
Yalanınızı sikeyim oğlum ne?
hatırlıyorum senin. Senin.
Sen koydun.
Senin lan.
İçmedin ki.
Bak kardeş hadi kenar şeyle. Şunlar da yiyin arkadaşlar.
Allah. Oğlum benim ağzım zift mi amına koyayım ya?
Allah en çok ateşle uğraşacak sensin.
Tamam öyle.
Hadi kardeş kalmasın bunlar yiyor.
Anna sivit gibi olmuş yemin ederim.
Yiyor öyle.
Kameraya gelmiş amına koyayım.
Daha yeni yiyoruz gel.
Daha yeni yiyoruz, ateş daha yeni yaktı.
Ne oldu?
Çiğ de. Yavaş yavaş yiyin.
Kardeşim ateşe düşeceğim şöyle.
Biraz çiğ de.
Ee, dışı sıcak ya pişiyor.
Abi ne zaman geleceksiniz diyor. Abi ne zaman?
üç saatte.
Biraz şöyle bastırıyorum.
Daha belli olmaz.
Bastırıyorum ki pişsin.
Belli olmaz diyor. üç dört saat önce diyor.
Çek bakalım abi. üç dört
Belli olmaz
Bir de uzak
saat anca
diyor.
uzaktayız.
gelir.
üç dört saat önce geliriz diyor.
Beyşehir tarafındayız.
Ha?
Beyşehir tarafındayız lan. Hadi buna durun.
Beyşehir tarafındaymışız. Ay konuşamadım işte.
Semih tut lan.
Ama bak ama var ya. Bak.
Hadi gel. Hadi gel bir gel.
<laughs>
Elimdeki yağ var ya şu an hayvanın götünde bu kadar yağ yok.
Oğlum bura Beyşehir lan şehir değil.
He Beyşehir'miş, size değilmiş.
Bakalım emmi oğlum. Vay amına koyayım. Uf.
Vay aklıma kimler için ağlamadım ki.
<laughs> Ebu hadi kırarsan bunu da geç. <laughs>
A- Arapça, Türkçe, Kürtçe karışım ha.
Çabimin başı, <laughs> yarağımın başı.
Başı başı gel de elini karşı.
Abimi arayayım.
Oğlum elimdeki yağa bak ya.
Abimi arayayım, internetim yok benim.
Aa, seninki o yağ mı?
Beni aramasın.
Ah. Gel ellerimizi yıkamaya gidelim.
Toprağa sürtüyor.
Yarram sabun mu var?
Hala konum atıyor ya.
Aa şurada V C var lan.
Vereceğim. <laughs>
Aşağı.
Kardeş şu
Ali'nin telefon kapalı.
Elitist kanks.
köpeği alın da gitsin ya.
Benim internetim yok. E benim de internetim yok.
Semih geliver.
Ben gidiyorum yarra.
Bir tuvalet vlogu çekeyim.
Mal ya tuvalet bloğu çekeceğim diyor ya.
Sen benim oğlanı bir taşla gibi çek.
Oğlum biriniz kalın lan şurada lan.
<laughs> Gençler çaya bakarak alın.
Biriniz kalın, kötü köpek gelir.
Geliyor.
Şş ya kardeş.
Köpekler bizimkileri ısırmış her tarafını.
<laughs>
O dedi köpek bizi kovalarsa.
Seni at veririz önlerine.
Of ama bacak arasında ne oldu ya?
Bu cılız oğlum, köpek bunu ne yapsın?
E, yediğine değmez. Belki içindeki etleri yer.
Eren'i yiyecek, Eren'i.
Oğlum Furkan daha kilolu.
Oğlum şu
Amına kodum. <laughs> Sıçtın attın.
Şuraya tıkla.
<laughs> Ayaklama kimler için ağlamadım ki.
Atacaklar. Bir sus.
Ha görmedim ben.
Aile var yarram.
<laughs> Lan lan şunun üstüne bir otur bakayım ben.
Furkan için lan o.
Ya nereye gidiyor?
Şura değil mi lan?
Sik.
Burak kardeş engelleyici seninki orası değil.
Oğlum içeri giriyoruz, mek çekiyorlar düşünsene.
Elim temiz kardeş.
<laughs> İğne vuruyorlar.
Oğlum düşünsene saksı çekiyorlar.
Kardeş şura. Şura engelli,
Kardeş şu etek
Burak hadi ne
bura
lan bu.
oldu?
bayan.
<laughs> Oğlum donum yeniyor.
Oha elime yüzüme bak.
<laughs>
Yarram yeni mi kokuyor?
Aa! Ananı sikeyim.
Oğlum var mı güvenlik görevlisi falan geldi.
Oğlum. Oğlum ne kadar kötü olmuş lan her yeri.
Oğlum bunlar ne?
Kardeş dur yıkama seni.
Adam sıçıp buralara mı sürdü, ne yaptı?
Fotoğrafını bir çekeyim Semih dur.
Tuvalette.
Orada şöyle çek.
<laughs>
Yapma yapma.
Oğlum su
Dur kardeş.
Tişörte bak ananı sikeyim.
çok Oğlum su çok soğuk lan.
Dur lan tişörte bak.
Kardeş su çok soğuk.
Oğlum tişörte bak.
O.
Ayaklama kimler için ağlamadım.
Oğlum yıkasana elini.
Yıkayacağım dur.
Lan oran su yakmıyor mu?
Akıyor.
Çekil de ben yıkayayım.
Niye?
Ben elimi iki saat üstüne yıkamam. Benim belim falan çok acıyor dur ya. Çok eğildim ben. Vallahi benim belimde fıtık var.
İyi de düşeren kesene belki.
El böyle yıkanıyormuş Ebo.
Ah çıkmıyor ki.
Ebo sen ne et, biz elimizi yıkamıyoruz.
Çıkmıyor ki kardeş.
Emekçi elim ol sana eli.
Oğlum su çok soğuk lan, şuna bak.
Bayağı bunu siktiğim.
Oğlum harbi kılıç gibi lan su.
<laughs>
Su harbi.
Çelik gibi.
Semih yarra uzat altına sok dolsun.
Kardeş bir sus la, elim onun amına koy. Yapma ya, tişört tişört gitti babam.
Oğlum akan şeye bak.
Anam babam ev almayacak. Aa, belim çok acıyor.
<laughs> Emo bizim Ardaş'ta ikinci ev var, gel de oraya gel.
Çekeyim kardeş ellerini yıka da.
Kardeş çok belim eğildim ya, bende vallahi fıtık var.
Oğlum sabun akmıyor ki.
Hmm.
Bende de var rahat.
İnşallah sabunda dölü falan yoktur.
<laughs> İnşallah vardır da milletin çocuğunu baba baba ağzına taşıyor.
Eren gibi piç kurular. Eren gibi piç kurular yapmadıysa. <laughs> Hala çekiyor valla.
Git oğlum lan buna koyayım kapat da videoyu.
Bunu amına koyayım.
Ana ben yarın okula gideceğim. Şu parmaklarla mı gideceğim?
Okula mı gideceksin?
Şu parmaklarla mı gideceğim okula?
<laughs>
Üniversite okuyor ya. Kızlar beğenmez galiba bunu.
Ama ne yapayım? Hafta sonu sanayide mi çalıştım?
Oğlum ben çekiyorum.
YouTube açacağım oğlum valla.
Şurayı aç, ben duş alacağım ama böyle.
Burada ne var kardeşim?
Köpek çıkıyor düşünsene ananı sikeyim. <laughs> Kapıyı çeker çıkarım.
Çiftleşeceğim.
Oğlum yüzüm iyice, yüzüm iyice kötü oldu le.
Oğlum Testo Taylan'ın kameraya döndü amına koyayım.
Kardeş başka tuvalet yok bu sabun.
Kardeş yan tarafta ben hemen avucuma doldurup getiriyor.
Oraya sen giremezsin aptal.
Niye?
Engelli misin?
Oğlum elim kızardı, elimi bir çek Allah aşkına. Sudan elimin şeyine bak.
Ebo zor şartlarda mangal yapıyoruz bak.
Kardeş sen hiç kanalda elini yıkamadın mı ya?
<laughs> Boku karaldı.
Oğlum bu sizin gibi köpeklerle kanalda çiftleşiyoruz Furkan.
Ben bu kadar değil mi
<laughs> Oğlum Furkan.
Sen hiç kanalda eşek siktin mi?
Ama bak su yüzünü
Emmoğlu geçen
<laughs> Kardeş yağlı ellerini.
atarım.
geçen ne oldu?
Ha.
Dur.
Yok lan sıkıntı yok.
Bizim amir diyor ki bir atasözü var biliyorsunuz mu?
Bana güven. Sizin kim diyor?
Amir.
Oğlum sen o kadar çok
Bir atasözü var biliyorsunuz mu
Şeydeki
olacak kadar ne yaptın amına koyayım?
dedi.
fabrikadaki mi?
Ailedeki.
Ha.
Tarla mı çaldın?
Neymiş abi? Hiç eşek sikmedim lafını duydum dedi. Duydum abi. Bizim zamanımızda biz çok eşek sikiyorduk dedi.
Oğlum çekme amına koyayım ya.
<laughs> Ondan sonra abi niye dedim? Amına koyayım diyor. Şu an altmış yaşındayım diyor. on sekiz on yedi yaşındayım o zaman diyor.
Dur kardeşim.
Çobanım diyor. Eşek var diyor komşunun eşeği. Eve gelene, eve gelene kadar dört beş kere sıkmışım diyor.
Ama oğlum silledim barajı yüzde on azaldı hadi hadi.
<laughs>
Eren sen de yıka geç. Ver vlog, vlogger bana ver.
Oğlum bunların abdesti kabul olmaz lan.
Vlogger bana ver. Eren biraz da seni çekelim.
Terliklerimi de çek Emoç.
Oğlum piknik yaptığımız yere bak amına koyayım.
Emoç terliklerimi de çek Emoç.
Dark web.
Emoç. Cücü. Cücü. Bu ne yapıyor oğlum? Onun.
Semih bana da ver bakayım mı?
Aa.
Ya yarram ne oldu amına koyayım? Dal, dalga geç.
Aa.
Hemen senin yüzünü sileyim ben.
Dur kardeş ben sileceğim dur.
Oğlum sakin olun lan. Kardeşim sen oğlum.
Dur Emoç ben de silerim.
Eren dur ya.
Adam bile acıyor lan.
Elim acıyor dur yapma. Dur yapma
Şey yap.
Oğlum benim el kara herhalde.
elim ıslak.
Şey görmüyor.
Bak. Oğlum durun ya.
Oğlum bir bayram değil mi lan şu? Bir bak Allah aşkına.
Ne? Ne oldu?
Aynı bayram.
Ha, ne yap? Ne yap?
Bayram.
Aynı bayram diyor.
Yapacağım.
Bakalım.
Oğlum biz ne taraftan geldik?
Şu tarafta. Gel biz gidelim ya Emoç.
Harbi siktir ettim ben. Aynen.
Başkan. Keyfimizi yaptık. Donduk. Yani işe gidemeyeceğiz. Oğlum bir aile var lan yarram. <laughs>
Oğlum o kadar ıssız bir yerde ki sadece biz varız gibi hissediyorum.
Onları zaten yiyiş.
Şey biliyor musun? Abi ama tamam biz çalmadık diyor ya.
Onlar da zaten yiyiş.
<laughs> Buraya giyişmek için gelmezsen benim de alnıma koysun. Oğlum ne lan o Selçuklu Belediyesi? Bir gidiyoruz bizim olanları sikmişler. <laughs> Hepsi götünü tutuyor.
<laughs> Tabii.
<laughs> Aa.
<laughs> Bir bacağı tutuyor köpek ısırdı diye.
Şu şey güzel olmuş ama.
Biz Atakan buraya geldik ama torbacılarla. <laughs>
Şimdi buranın aşağısı daha güzel.
Adam adamları çekeyim diye adamları da çekecekti.
Geldiğimiz yer var ya, orada kafeler falan var.
Flash yandığını unutmuşum amına koyayım, adamları tutuyor.
Flash videodayken açılıp kapanıyor mu?
Açık şu an.
Yok videodayken açılıp kapanıyor mu kayıttayken?
Ha.
Ha tamam. Şuradan dükkanı
Aa şey varmış lan görmüyoruz. Onu sikeyim.
<laughs> Zaten terlikli gelmiş. Gençler çay oldu mu?
Oho demlendi bile.
Eren nargile közlerine hemen at lan. Tam zamanı bak, ateş o kadar dinlenmiş ki.
Of bakalım.
Of.
Oo, parmağını sok
Oo.
Olmuş bile.
bakayım emmoğlu. <laughs>
Gençler bizim suyumuz nerede ya?
Ağacın dibinde emmoğlu.
Ağacın yanına mı koydum iki yere? Şurada işte masada.
Ha, oraya mı koydunuz? Emoç. Enes. O ateşin içine iki, üç tane daha kö- kömür at da.
Kömür mü var amına koyayım?
Şurada var.
Nargile kömürü diyor.
Nargile kömür at.
Ha, desene ama.
Suriyeliler gibi nargile de yapacağız beyler.
Kaç tane? Altı?
Üç.
E, üç tane var.
Of. <laughs> He?
Hala vlog mu çekiyorsun?
Ne diyorum?
Açacağım oğlum YouTube'a. yirmi dakikaya yaklaştı.
Tuvalete sıçarken de çekmedin inşallah.
Ben? İki nargile var, üç tane ne yiyorsun?
Sen Eren'in nesi oluyorsun?
Üç tane daha at.
Sen?
Zeynep.
Siz kardeşimsiniz?
Üç tane at.
E, iki tane nargile var diyorum işte.
Tamam, üç tane var. Şeyin içinde var.
Ne?
Lüle ile şeyli de getir. İki, iki tane.
Oğlum ben anlamıyorum amına koyayım onlardan.
Al Ali, devam et.
Üç tane atıyorum.
Etrafı göster ama. Milleti yakın çekim yap. Test tutaylarını kameraman gibi.
Üç tane atıyorum.
Dört at. Ali şuraya da göster de hani ışık yok ya.
Bana mı diyor? Dört at dedi, dört at.
Çay devirme de.
Bu lüle hangi lüle? Hangisini?
Fiş olsaydı çok kolaydı.
Eren folyon var mı?
Var. Tekine folyo yapacağım.
Alo. Ha.
Ama şunlar şöyle dursun. Bu folyoyu şuraya yapak.
Ona da ara söyle o zaman.
Takımı.
Şey bunu video çekiyorlar.
Götümü çekme, sikerim böyle.
Gece ben seni. Şey.
Ben aa sen Ali, Ali değilmişsin oğlum. Kamera sende sandım.
Böbreklerim ağrıyor.
Böbreklerin mi?
Lan
Doğru. Yarın raporum.
Ya kim o ya?
annemler işte geldi. Ha?
Kim o?
Annem?
Ne diyor?
Neredesiniz diyor.
Allah Allah.
Ne yaptın oğlum ya?
Oğlum bunlar yıkanmıyor. Bunları yıkamazlar zaten. Kafeye gittiğinde de yıkamazlar emmi oğlum. Bu biz bu bizimki değil mi?
Siktir oğlum.
İnternetimi aç lan benim faturam kısıtlı diyor bana.
Bunları sadece su tutacağız. <clears throat> Bunu yıkayıp
Kokuyor mu bakayım? Oo, çok güzel kokuyor.
bu kokacak zaten. Tam kokması lazım. Bunları bir su tutup gelin de.
Işık tutsana şunu.
Dur nereye geleyim?
Abi anneme konum atacağım.
Gözlüğümü piç etmişler ya.
Lan sille deyin desene.
<laughs>
Ya bab babama beş yerdirdiniz gelmiş sille misiniz beş yerde misiniz diyor.
Adam iki saattir arayıp duruyor. Beş yerde misiniz, şeyde misiniz diye.
Adama sinir krizi geçirttiniz.
Adam iki saattir beş şehirde misiniz, e, Sile'de misiniz diye.
Bununla dursun. Bununla büyür.
<laughs>
Furkan.
Eren'in babası aramış, seviyor niye beş yere gidiyor?
Oğlum tütün nerede?
Değil ya.
Kardeş yandı mı?
O yanları da kırk ben atıyorum abi.
Oğlum tütünü getirmediniz. Oğlum bir bardak su verin. Oğlum tütünü nereye koydunuz lan?
Cebimde kusacağım da.
Şunlar da yok mu?
Getirmediniz mi? Furkan sütünü nereye koydun sen?
Orada dur ama. Ama tütün neredeydi lan? Bagaja attıydım.
Daha ne şurada herhalde. Ha tütün mü? Burada ne? Şunun içinde herhalde.
Değil.
Gençler sizden bir ricam var. Gençler şu yerdeki şu bardakları falan bir toplayın.
Sen de şunun içindedir.
Bak şuralarda hep bardaklar var. Şu tabakları, şu bardakları herkes bir toplasın bakayım.
Şunu yıkasak yeter. Diğerini yıkamayacağız.
Şu bardakları toplayın, şu bak biriktirin.
Kardeş şuna bir tane su dökebilirim.
Biriktirin.
Şuna bir tane su dökebilirim temiz birine ya. Şuradan alıver hatta. Belim çok acıyor da.
Kardeşim bak şurada pis bardaklar biriktir. Tabakları da üst üste koyun. Bizim çöp poşetimiz nerede?
Enes anahtar sende.
Eyvallah sağ olsun kardeş.
Arabaya git de tütün al gel bagajda. Bagajda tütün var, onu al gel.
Şş, çöp poşetimiz nerede? Şunlar bizim.
Şurada bağlı, şurada bağlı.
Şunlar çok boş değil.
He tamam bak. Şu tabakları da şuraya bir ışık getirin.
Eren ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs>
Orada sakin ol, tamam halledeceğiz.
Yemeğe yedik, üstüne su içiyoruz ha.
Kardeş belim bir acıdı bak. Ayakkabı falan bir şey.
Şunu da bak.
Emmoğlu, biz iftarı kaçta yapıyoruz?
Vallahi işte iftar işte ezan yedide falan okunuyor. Biz dokuzda yaptık.
Semih şu bardakları da al.
İyi ya, yine geç kalmamış.
Bak şu Pepsi bardağını da al.
<laughs> Ateş anca yandı baksana.
Eren şu Pepsi şeyini de bardakla tabağa alsana onu.
Buna su katacağız, içine şey yapacağız.
Ha tamam o zaman o dursun.
Ta oraya kadar takımı götürmeyelim.
Bardakla tabağı al. Şu iki bardağı da al. Şunları da al.
Oğlum
Ben şuraya beş dakika oturayım, belim çok acıdı ya.
otur Emmoğlu sen.
Başka bardak çöpümüz var mı?
Emoç.
Bak şunu, şunları da al.
Oğlum Muaz, Muaz adamlar gitmiş lan.
Tamam ona koyayım, adamlar bir saat oldu.
Evet onlar çok oldu.
Onların yerine mi geçsek ki?
Yeni gönderdim ya. Kardeş şunları da al.
Adamlar çayını içti, çorbasını içti gitti.
<laughs>
At at onu da dök at. Tüm masadaki bardakları al.
Çevremizi koruyoruz arkadaşlar.
Şu, şunları da al.
Bunlar ne yiyemem?
Şunu kapatsana. At ağzını.
Ya yiyemezseniz atın bir kenara. Kurt, köpek, koyun yer.
Şunları da al.
<laughs> Enes sen a, tütünü getir.
Bak o şey dolduysa şurada bir tane daha poşet vardı.
Oğlum tütün yoksa düştüm ya.
Şuraya bir ışık tutsana. Şu ne poşeti? Ha, şey var. Bak şuna da doldurabilirsiniz. Şunlar temiz bardağımız. Şu suyumuz. Tamam şu eldivenleri de al. Eren çakmak senin mi?
Hangisi?
Ali şu eldivenleri şunu atsana.
Benim.
Senin değil.
Benim benim.
Eldiven.
Gençlik e, şu sizin. Şu eldivenlerle bardağı da al. Koliyi al direkt koliyi.
Koliyi ya. Şey, neyse.
Al al kullanmaz.
Çöp var mı burada? Nerede? Nereye atayım?
Lan köşeye bir atarız.
Buluruz şimdi gel.
Evet.
Ben zaten elimi
O şey ya. O çöp değil herhalde.
Ali elin boş mu? Kola şişesi vardı nerede?
O içine attı da götürüyor.
Kola şişesini al. Çalkala da şunları su katak. Kola şişesini alın. Ay amına koy hepsi.
Eren şu tabağı da versene çocuklara. Gençler şunu da çöpe.
Ali'ye ver lan.
Gençler şunu da çöpe.
Ali.
Şunu da al.
Al şunu da.
Eren şunu da ver.
Ali al.
Şunları da alın. Genç şunu da al.
Bu pis mi?
Eren şu poşeti de alın. Bu da çöp.
Çöp mü?
Tüm, tüm çöpleri bir atalım.
Al.
Bak şuradaki bar... Bir dakika gitme bak. Kanki şurada da bardaklar var.
Bir cigara ver lan Emoç.
Oğlum bir tane daha sigara var. Poşetin içindeydi o.
O iki paket sigara vardı, ne oldu aldın?
Kardeş belli herhalde durum ben.
Sen sigara mı içiyorsun pezevenk? Babana atarım videoyu.
Al kardeşim sen şu sigarayı.
Al Furkan lan bendeymiş.
İçeceksen hani şey yap.
Yo yo.
Kardeşim sen şu sigarayı alsana be.
Al istiyorsan.
Belim çok acıyor.
İç oğlum.
Onu niye açıyorsun o zaman?
Mal açılmayacak mı sanki?
İçeceğiz yani. İkisi de biter zaten bugün.
Açma o zaman amına. Bekle bu bitsin öyle aç.
Kardeş ikisi de bitecek zaten bugün.
Ay amına kodum.
Yani bu gece ikisi de bitersen kafanı yorma. İşte dağıtı vururum ben yirmi kişi biter.
<laughs>
Bitmiş zaten oğlum bu.
Evet aşağıda nehrimiz var ama göremiyoruz karanlıktan.
Ee?
Oo. Eren baba.
Kardeş şuraya bak.
Ha
Bak kardeş
Biz
şimdi oldu.
aşağı
görüyoruz da telefon görmüyor.
Ha telefon görmüyor.
aşağı var ya, bu kadar bu kadar değişmez, aşağıda çok güzel okey döner.
Eren baba bir yoruldu. Yoruldum vallahi. Belim çok acıdı.
Nerede, şurada mı?
He, adam bizim şeylerde e, kuzenler de şey yapar, çay halleder.
İneriz bak. Oğlum bu bile şey yapıyor lan.
Vallahi onlar da çay halletsin ya.
O.
Emmoğlu. Okey takımını.
Kardeş gene iyi oldu ya. Biraz
Okey takımını.
Kardeş süper oldu.
geç oldu ama gene iyi oldu.
Bak şu ara var bak. Şu ara var ya şu ara.
Yo yo süper oldu. Sıkıntı yok.
Şu araya koyalım bak Emmoğlu.
Karn, karnımız doydu. Hallederiz ya, şu çayımız az demlensin de.
Kardeş gözümü kapat da. He.
Masayı da bak çok güzel tüm çöpleri çocuklara toplattı.
<laughs>
<laughs>
Bir nargile közlerini koydunuz mu?
İyi lan. Eren yanlış anlama da o itler az iş yaptı, biraz iş yapsın.
İçinde.
Ya yok tamam. Ee, nargile közlerini koydun mu? Tamam. Çay da oldu mu?
Sen ne dedin lan?
Yok.
<laughs>
İyi
İyi oldu ya.
Kardeş ödül de
oldu lan ama iyiydik ya.
İyi oldu. Eren sen bize I B A N at da.
iyi oldu.
İbanat da belki atarız canımız isterse.
Eren telefonu kapat da şu şeye bakalım. Hesap
Hesaplayalım.
Hesapla, hesapla bakayım.
hareketlerini bir aç bakalım.
Ama bizde de bizde de var ya fiş.
Hepimizin şarjı varken hadi. Onu da Asfar'da çekti ya. Kart çekti ya.
Çekti mi?
Bütün hepsini karttan çektim.
Ha tamam bak bir. Ver
Arkadaşlar biz beş dakika sonra geliyoruz.